Ceviz görünümünde çok lezzetli cevizli kurabiye tarifi geliyor. Kaseye un, kabartma tozu, vanilin, ince çekilmiş ceviz ve pudra şekeri ekleyip karıştırıyoruz. Üzerine yumurta, ayçiçek yağı ve tereyağı ilave edip yumuşak şekil alabilen bir hamur olana kadar yoğuruyoruz. Hamurdan bezeler koparıp yuvarlıyoruz. Servis tabağına alıp buzdolabında katılaşması için bekletiyoruz. Katılaşmış olan hamurlarımızı yarıya bölüyoruz ve pişirme kağıdı sermiş olduğumuz fırın tepsisine alıyoruz. Kürdan veya çöp şiş yardımıyla ceviz görünümünü vermesi için üzerine çizikler yapıyoruz. Ve önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında renk alana kadar pişiriyoruz. Soğuduktan sonra arasına sürülebilir çikolata veya marmelat sürüp sandviç şekli veriyoruz. Sunumu çok şık ve ağızda dağılan dokusu ile çok lezzetli olan cevizli kurabiye tarifini mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Afiyet olsun.